Arkadaşlar merhabalar. İkinci bölümümüzün ikinci testiyle kitabımızı çözmeye devam edelim. Birinci soruya baktığımızda silindir şeklindeki bir sürahi 4 eşit bölmeye, her bir bölmede 5 eşit aralığa ayrılmıştır. Seher başlangıçta 1 litre su bulunan sürahide aynı bardakta 2 defa dolu su içtiği zaman sürahideki su seviyesi şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre bir bardak dolusu suyun hacmi kaç santimetre küp olarak verilmiş? Şimdi gençler sürahimiz litre cinsinden verilmiş. Biliyorsunuz 1 litre 1000 santimetre küptür. Eğer sürahimizi 4 eşit bölmeye ayırıyorsak her bir bölmeye 200 santimetre küp olarak değerlendirirsek şu kısımda 50, 500 santimetre küp ve su seviyesi 2 bölme aralık daha gitmiş. O zaman biz 5 bölme aralığına 250 santim diyorsak bir bölme aralığımız arkadaşlar 50 santimetre küp olacaktır. O zaman burada iki bölme aralıklı bir birim olduğu için 2 çarpı 50'den 100 buradan da gelecektir. O zaman şuradaki değer 600 santimetre küpe denk geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi 2 bardak suda ne kadarlık bir değişim meydana getiriyor? O zaman buradaki 2 bardak suda hacim olarak 2 bardak suyun hacmi 1000 santimetre küpten 600 santimetre küpü çıkarttığımızda 2 bardak suyun hacmi 400 santimetre küp ise bir bardak suyun hacmi 200 santimetre küp olduğunu söyleyebiliriz. O zaman cevabımız B şıkkı. İkinci soruya geçtiğimizde emekli maaşını alan Ümit amca yatırım amacıyla parasının bir kısmını altın bilezik almaya karar veriyor. Kuyumcuya parasını veren Ümit amca karşılığında 18 ayar olan 12 gramlık altın bilezik alıyor. Buna göre Ümit amcanın kaç gram saf altına para vermiştir diye bir soru çıkıyor karşımıza. Şimdi gençler ilk başta saf altın 24 ayardır. O zaman Ümit amcanın 12 gramlık altın bileziğe karşılık 18 ayarlık bir bilezik alıyorsa 24 ayar bilezik için ne kadarlık bir ne olduğu altın aldığını bulmaya çalışırsak eğer burada arkadaşlar doğru orantı olduğunu söyleyebiliriz. Buradan x'i buradan çekersek 12 çarpı 18 bölü 24'ten 9 gram olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkı. <clears throat> Üçüncü soruya geçelim. Hacmi 60 cm3 olan şekil 1'deki cam kap X ve Y muslukları akan sularla 3 saniyede dolmaktadır. Bu süre kapta biriken su hacimleri zamana bağlı değişim şekil 2'deki gibidir.
Yargılarımız hangisi doğru olabilir demiş. Buradaki önermeye de bakalım. Y musluğundan akan suyun akış hızı X musluğundan akan suyun akışına 2 kat olduğuna göre diyor. O zaman gençler burada ben Y'nin akış hızına 2V dersem X'in akış hızına 1V diyeceğim. 3 bölme aralığına 3 zaman diliminden bahsetmiş. 3 parçaya bölelim isterseniz. Birinci zaman dilimi 1 saniye, ikinci zaman dilimi ikinci saniye ve üçüncü saniye aralığında. Birinci zaman diliminde hacmi 20 ama ikinci zaman diliminde 1 ve 2 zaman diliminde ise 30'luk bir değişim meydana getiriyor. 2 ve 3'te ise arkadaşlar grafiği yorumladığımızda 10'luk bir değişim meydana getiriyorsa burada 20 burada 10. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hız değişimine bakarak o zaman 2 ve 3 zaman diliminde ben X musluğunu yalnız açık bırakmışken 0-1 saniye aralığında ise arkadaşlar sadece Y musluğunu açık bırakmışımdır. Ve 1 ve 2. zaman diliminde değişim miktarı 30 olduğuna göre X ve Y'nin aynı anda açıldığı söylenebilir. Yargılarımızı okuduğumuzda 0-1 saniyede Y musluğu açıktır, doğru. 1-2 zaman aralığında X ve Y birlikte açılmıştır, bu da doğru. 2 ve 3 saniye aralığında ise X musluğu açıktır, doğru. O zaman cevabımız 1, 2, 3 E şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya geçelim. <clears throat> Katı X ve Y cisimleri sudayken su seviyeleri V1, X ve Y cisimleri çıkarıldığında V2, sadece Y varken V3 oluyormuş. Buna göre X'in hacminin Y'nin hacmine oranı hangi bağıntıyla bulunabilir deniliyor. Şimdi gençler ilk başta verilen değerleri yerine yazdığımızda birinci şekil için düşünürsek eğer Vx'in hacmi artı Vy'nin hacmi artı suyun kaplamış olduğu hacim V1 eşittir birinci denklemden. İkinci şeklimizde sadece su vardır. Suyun hacmi direktmen V2'nin hacmine eşittir diyebiliriz. İkinci şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde üçüncü şeklimize baktığımızda Y maddesiyle suyun hacmi V3'ün hacmine eşittir denilmiş. Şimdi burada ben su yerine V2 yazabiliyorsam o zaman üçüncü denklemden şöyle söylersek Vy artı V2 eşittir V3 ise Vy'yi çekersek buradan V3 eksi V2 olacaktır. Şimdi birinci denklemden verilen değerleri yerine yazdığımızda şöyle söyleyelim. O zaman Vx artı Vy yerine ne yazabilirdik? V3 eksi V2 yazabilirdik. Ve su yerine ne yazabiliriz gençler bu durumda? Ve su yerine de V2 yazabiliriz. Bu da V1 ise V2'ler birbirini götürür. Vx burada ne olacaktır? V1 eksi V3 olacaktır. Benden Vx bölü Vy'yi sormuş. O zaman V1 eksi V3 bölü V3 eksi V2 diye cevabımızın E şıkkı olduğu görülür. Beşinci soruya geçelim. Bir cam bardak boşken 120 gram, suyla tamamen doluyken 220 gram, başka bir sıvıyla tamamen doluyken 240 gram gelmektedir. Buna göre suyun öz kütlesini sormuş. Klasik bir soru tarzı diyebiliriz artık. Şimdi cam bardak birinci önermemize baktığımızda boş iken cam bardağımız, yani camın bardağın kütlesi 120 gramdır. İkinci duruma baktığımızda bu ben bardağı su ile doldurduğumda gençler toplam kütle 220 ise eğer bardağın kütlesi artı suyun kütlesi 220 grama denk gelmişse burada suyun kütlesi 120 çıkarttığımızda 100 gram olduğunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz ki burada suyun kaplamış olduğu hacim bardağın hacmidir. Aynı zamanda suyun öz kütlesi 1 olduğuna göre ben kütle yerine D çarpı V'den öz kütle 1 olduğu için o zaman bardağın hacmi 100 cm³ olduğunu da söyleyebiliriz. Yani ben burada yoğunluğa 1 yazarsam şayet su için o zaman bardağımızın hacmi 100 cm³ olur. Sıvı ile doluyken kaç gram geliyormuş? 240 grama denk geliyorsa o zaman gençler, o zaman ben bu maddeyi dx sıvısıyla doldurduğumuzu düşünelim. O zaman M bardak artı M X sıvısının kütlesi 240 gramsa şayet bardak zaten 120 idi. O zaman 120 artı mx eşittir 240 ise mx'in kütlesi 120 gram olduğu söylenir. Burada benden öz kütleyi sormuş. Zaten bardakta toplam hacmi kaplayacağı için dx eşittir mx bölü vx'ten 120 bölü 100'den gençler dx'in kütlesi 1.2 gram bölü santimetre küp olduğu görülür. Cevabımız Adana. Altıncı soruya baktım. Bilye suya tamamen battığına göre kaptan taşan suyun kütlesi ve bilyenin öz kütlesi nedir diye soru sorulmuş. Şimdi gençler bir taşma miktarı var burada. Suyun şekildeki kaba 100 gram olan bilye bırakılıyor. Yani demek ki bu bilyemizin ağırlığı, kütlesi daha doğrusu 100 grammış. Bu cismi ben suyun içerisine attığımda dibe çöküyormuş. Ve burada arkadaşlar kabın tamamı ekstradan da 505 santimetre küplük su taştığı söyleniyor. Burada biliyorsunuz ki yeri değişen cismin, yeri değişen sıvının hacmi cismin batan hacmine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Taşın kütlesini ve hacmini bulmak istersek taşın hacmi ne olacaktı burada?
Burada 20 santimetre küplük bir değişim var. Artı 5 de taşırdığı için o zaman toplam değişim miktarı 20 artı 5'ten toplam taşın hacmine gençler, taşın hacmine 25 santimetre küp diyebiliriz. Aynı zamanda taşın 100 gramlık bir kütlesi vardı. O zaman öz kütlesini bulmak istersek M bölü V'den <clears throat> 100 bölü 25'ten 4 gram bölü santimetre küp olduğu söylenebilir. Pardon, 25'e böldüğümüzde 20, 25'e böldüğümüzde evet bildiğin öz kütlesi 4 olduğu söylenebilir. Taşan suyun kütlesi demiş. Şimdi gençler taşan suyun kütlesi bellidir. Taşan miktarın yani taşan hacim çarpı taşan sıvının öz kütlesi. Yani burada taşan sıvı sudur. Suyun öz kütlesini değerlendirirsek eğer. O zaman gençler burada ne diyeceğiz? Taşan suyun kütlesi eşittir V taşan çarpı D sudan. Taşan suyu 5 hacim olarak verilmiş. Suyun öz kütlesi 1 olduğu için taşan suyun kütlesi 5 gram olarak değerlendirilir. O zaman cevabımız A şıkkı olacaktır. 7. soruya geçelim. 7. soruda Fırat camdan yapılmış kapalı kavanoz şişesine pipet boru ile sürekli hava üflerse içindeki havanın kütlesi, hacmi ve öz kütlesi için ne söylenebilir deniliyor. Şimdi gençler konserve kapalı bir kap olduğu için ve içine hava üflediği için madde miktarı yani içindeki hava tanecikleri artacağı için kütlesi artar diyebiliriz. Hacim değişmez çünkü kapalı bir konserve cam şişe denildiği için hacmi sabittir. Öz kütle arkadaşlar, öz kütle biliyorsunuz M bölü V'den sabit kapalı, sabit sıcaklık ve basınçta maddenin hacmi sabit. Kütle arttığı için öz kütlenin de arttığını söyleyebiliriz. O zaman artar, değişmez artar. Cevabımız D şıkkı olacaktır. 8. soruya geçelim. Deniz öğretmen fizik dersinde maddenin öz kütlesiyle ilgili teorik bilgiler verdikten sonra öğrencilerine bu bilgileri ne kadar kullanabildiğini görmek istiyor. Bunun için fizik dersini laboratuvarda yapmaya karar veriyor. Nurgül'den cam bardaktan bulunan sıvının öz kütlesini bulmasını istiyor. Şimdi bu sıvının öz kütlesini bulmak için aşağıdaki hangisine ihtiyacı olmaz denilmiş. Gençler biliyorsunuz maddenin öz kütlesini bulmak için sıvının gerçek kütlesi ve sıvının kapladığı alanı yani hacmini bilmemiz yeterli olacaktır. Ama buna bağlı olarak da cam bardağın iç hacmine gerek yoktur diyebiliriz. O zaman cam bardağın iç hacmi öz kütleyi bulmamızda fayda sağlamayacağı için cevabımız C şıkkı olacaktır.
9. soruya geçelim. X, Y, Z farklı haldeki maddeler olup bazı nicelikler ayırt edici özellik ise artı değilse eksi işareti gösterilmiştir. Tabloda verilen bilgiler X, Y, Z maddelerin fiziksel hali için ne söylenebilir denilmiş. Şimdi gençler, grafiğe baktığımızda sıcaklıkla genleşme gazlarda ayırt edici bir özellik değildir diyoruz. O zaman sıcaklıkla genleşme gazlarda ayırt edici özellik olmadığı için X maddesinin gaz olduğu söylenebilir direktmen. Aynı şekilde erime sıcaklığı da gençler katı maddelerde ayırt edicidir. Yani erime sıcaklığı da katı maddelerde ayırt edici olduğu için Y maddesine katı düşünürsek şayet Z maddesine ise gençler sıvı diyeceğimizdir. Bu durumda cevabımız gaz katı sıvı. Gaz katı sıvı diye cevabımız B şıkkı olacaktır. 10. soruya geçelim. İçinde su bulunan şekil 1'deki dereceli silindire kütlesi 300 gram olan türdeş bir metal biri bırakıldığında su seviyesi şekildeki gibi oluyor. Buna göre metal birinin öz kütlesi kaçtır deniliyor. Gençler burada biliyorsunuz yeri değişen sıvının hacmi cismin batan hacmine eşittir. 100 santimetre küpten şu kısma kadar gelmiş. Bu da arkadaşlar fark 2 bölmelik bir değişimse 175 santimetre küp olarak değerlendirirsek eğer o zaman bu cismin hacmini nasıl değerlendirebiliriz? 175 santimetre küpten 100 santimetre küpü çıkartırsak şayet cismin hacmi 75 santimetre küp olduğu görülür. Cismin kütlesi kaçtı gençler? Cismin kütlesini de soruda 300 gram olarak verilmiş. Bu durumda D eşittir N bölü V'den 300 bölü 75'ten cevabımız 4 gram bölü santimetre küp olduğu görülür. C şıkkı. 11. soruya geçelim. Cansu öğretmeni birim dönüşümleri konusu anlattıktan sonra öğrencinin yapması için tahta yazdıkları sorulara Cemre'nin verdiği cevaplar şekildeki gibidir. Buna göre Cemre'nin birim dönüşümleri verdiği cevapların hangisi doğrudur denilmiş. Gençler 2 gram 20 miligramdır demiş. Şimdi gençler biliyorsunuz ki 1 gram 1000 miligramdır. O zaman 2 gram 2000 miligram olacağı için birinci yargımız yanlıştır. 1000 metre 1 kilometredir. Doğru gençler, 1 metre 1000 kilometre eşittir. 5 metreküp 5000 litre eşittir. Aynı zamanda 1 metreküp 1000 litre ise eğer 5 metreküp de gençler 5000 litre eşit olacağı için cevabımız 2 ve 3 Edirne'dir. 12. soruya bakalım, son sorumuza. X, Y, Z sıvıların türleri için ne söylenebilir denilmiş. Şimdi şekildeki kaplarda bulunan sıvılar X'in hacmi Y'ninkinden büyük, Z'ninkinden küçüktür denilmiş. X'in kütlesi de şu yargıyı direktmen temize çekersek bilgiyi. O zaman gençler, X'in hacmi Y'ninkinden büyük, Z'ninkinden küçüktür denilmiş. Kütle olarak değerlendirdiğimizde X'in kütlesi Y'ninkinden küçük, Z'ninkinden büyüktür. Yani X'in kütlesi Z'ninkinden büyük, Y'ninkinden de küçük olduğu söyleniyorsa bu iki yargıdan öz kütle, yani öz kütle maddelerin sıvıları hakkında, türleri hakkında net bir şekilde ifade edeceğimiz için D eşittir M bölü V'den. Burada gençler her üç maddenin de her üç <clears throat> sıvının da birbirinden farklı olduğu anlaşılır. O zaman cevabımız D şıkkıdır.